Satışlar bitmiş durumda.
Araçlar gelmeye başladı.
Salgın, çip krizi, kurdaki yükseliş derken son yıllarda otomobil fiyatları epey artmıştı. Hatta fahiş fiyata otomobil satmak isteyen fırsatçılar da vardı. İkinci el araç fiyatları bir ara sıfır otomobil fiyatlarını yakalamıştı. Bakanlıklar yeni tedbirler aldı, yeni düzenlemeler devreye girdi ve rüzgar tersine dönmeye başladı.
Eylül ayında otomotiv pazarı yaklaşık yüzde elli altı büyüdü. Bu ay doksan üç bin yedi yüz doksan üç araç satıldı. Bayiler birkaç ay önce olmayan araçlarla doldu.
İnsanlar araçları yatırım olarak gördüğü için çok aşırı fazla talep vardı. İhtiyacı olmayan insanlar bile araç almak istiyordu. Devletin koymuş olduğu altı ay altı bin kilometre şahısa da geçerli olmak üzere satamamazlık durumu bu yatırım olarak gören alsatçı dediğimiz kesimi etkiledi. Onlar çekildi. Araç bulunabilirlik oranı şu an eskiye göre daha iyi tabii. Araçlar gelmeye başladı. Şu an perakende müşterisine daha rahat araç bulabiliyoruz.
Tüm bunların sonunda bayiler peş peşe kampanyalar duyurmaya başladı.
Bayilerin, markaların kredi kampanyaları, fiyatsal bazlı indirimler oluyor. yüzde yedi, yüzde sekiz bandında bir indirim söz konusu. yüz bin liranın üstünde indirimler var şu an.
Peki otomobil galerilerinde son durum ne?
Şu anda galerilerde satışlar bitmiş durumda. Şu an bak görüyorsunuz, pazarda gezen yok.
Tır tır araba geliyor yani şu anda. Bayilerin önünde araba dolu şu anda. Araçlara e, kampanya yaptılar. yedi yüz elli yazan arabayı yedi yüze bırakıyoruz. altı yüz doksana bırakıyoruz şu anda.
Araç yatırımdan çıktı şu an. Maalesef satışlar durdu.
Peki siz fiyatları geri çekmeye başladınız mı?
Çektik tabii ki.
Talep var mı?
Çok yok. <laughs> Gezen yok, talep de yok. En fazla giriş fiyatına kadar çekeriz.
Alınan tedbirler etkisini hissettirmeye başladı. Yani ikinci el otomobil fiyatlarının daha da düşmesi bekleniyor.